Selamun aleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Burada bir video izliyoruz. Gördüğünüz gibi yarış araçları falanlar.
Yok lan bu bir dakika yeni oldu.
Evet, bu arkadaştan bahsedeceğim size. SSWORKS İstanbul'da bir rahatsız bir kardeşimiz diyeceğim. Gönül koyacak bize arkadaşlar. Serhat İstanbul'da. Yazılımdır, beyindir, modifiyedir, M50 turbolar, 2GZ'ler, RB'ler, SR'ler. Görmüş olduğunuz LS motorlar, bu tarz yarış araçlarıyla uğraşan, custom iş yapan, gerçekten elektroniğe, mekaniğe her şeyi kafası basan ve şöyle de bir YouTube kanalı olan bir arkadaşımız. Hatta kanalının şurada logosunu sizlere göstermek istiyorum. Şöyle. İnşallah bize telif atmaz bu arada. Sizlere şiddetle tavsiye ettiğim bir arkadaşım paket göndermiş bize. Bunun da vesilesiyle bu videoyla birlikte sizlere bu arkadaşın videolarını keyif alarak izleyeceğinizi söylemek istedim. Gerçekten mükemmel işler çıkartıyor. Kaliteli malzemeler kullanıyor. Kesinlikle hiçbir şeyde taviz vermiyor. Aynı yani bizim stilimiz gibi diyeyim. Belki daha iyidir. Net olarak çıplak gözle görmedim. Kendisiyle birebir yüz yüze tanışmadım ama bizim de bir yarış aracı projemiz var ve proje adı altında şöyle o aracın ben tavanını hafif göstereceğim size burada. Şöyle bir araç var. Aracın ne olduğunu tahmin edin artık. Aracı aldık. Araç burada ve başlayacağız ve bunun yapılması aşamasında Serhat'a ihtiyacımız olacağı için ben Serhat'ı bir şekilde buldum, aradım. Daha doğrusu birileri dediler ki ya Serhat var, SS Motor, SSWORKS, onu ara, o sana yardımcı olacak dediler. Ve ben Serhat'ı aradım. Serhat aradığımda da Serhat bana, abi ben seni zaten tanıyorum, takip ediyorum YouTube kanalını. Çok güzel işler çıkartıyorsun, sağ ol, teşekkür ederim dedi. Bize şöyle kupalar, bardaklar göndermiş sağ olsun. SSWORKS YouTube. Ve bununla da birlikte ben de sizlere şiddetle tavsiye etmek istedim arkadaşın kanalını. Bize polar göndermiş. Polar giymek için Antalya'da zaman geçti ama bunun bir de önümüzdeki kışı var. Çok güzel siyah bir tane large Americana. Bir tane de X large bana mı göndermiş? Bu da large. İkisi de bize olur ya. Biraz dar gelir. Zayıflarız. Önemli değil. Serhat'ın canı sağ olsun. Böyle bir koli göndermiş sağ olsun ve bununla da birlikte sizlerle bu YouTube kanalını açıklamalar kısmında paylaşmak ve Videolarını izlemenizi tavsiye etmek istedim. Gerçekten güzel işler çıkartıyor. Ben Arslan Usta'yken arkadaşın yaptığı işleri izlerken inanın bana keyif alıyorum. Arada bir giriyorum böyle neler yapıyor görüyorum. Gerçekten gurur duyuyorum ki bizim ülkemizde bu şekilde temiz işler çıkartan, bu şekilde temiz işler kovalayan insanların olması benim gözlerimi yaşartıyor. Bundan dolayı Serhat'a da ayrıyetten çok teşekkür ediyorum. Şöyle kokular da göndermiş. Arabamıza asarız. Sağ olsun. Yani diyeceğim o ki gerçekten keyifli bir kanal. Çok fazla abonesi yok arkadaşın. İnşallah kısa bir zamanda büyür ve insanlar, halkımız, Türk halkı olarak, Türkiye olarak gerçekten modifiye, gerçekten tuning nasıl yapılıyormuş bu gibi başarılı arkadaşlardan öğreniriz. Çünkü o kadar çok fazla kanal var ki yüz binler aboneleri olan ve bu arkadaşın yaptığı işin inanın bana %20'sini dahi yapamayan kanallar var ve onlar beğeniler alıyorlar, yok gösteriler yapıyorlar, şampiyonlar falanlar filanlar. Ama gerçekten o abone sayılarını ve izlenme sayılarını, beğenilerini hak eden kanallardan bir tanesi. Ben boş bir şeyi kesinlikle sizlere tavsiye etmem. İnşallah Serhat kardeşimin kanalı da bir an önce büyür ve bizler keyif alarak, bir de videoları özellikle uzun uzun çekiyor, güzel yapıyor, detaylı, gırgır şamata tarzında güzel, başarılı videoları var ve montajı da abisi yapıyormuş. Güzel montajlar yapıyorlar. Ben imreniyorum. Keşke ben de yapabilsem öyle montajlar diyorum ama maalesef yapamıyoruz.
Serhat abi bir de bize böyle kutularda hediyeler göndermiş.
Değil mi?
Serhat abi kupalar için teşekkür ederiz.
Gösterdim. Serhat abisi.
Sağ olasın abi.
Emirkan teşekkür ediyor. Bol bol çay içeriz bunlarda diyor.
Ben bayılıyorum böyle bardaklara. Aklımızda vardı zaten böyle bir iki tane kupa almak dükkana. Sen aklımızdan geçeni yaptın, teşekkür ederiz abi.
Aklımızdan geçeni yaptın diyor Serhat abi diyor. Teşekkür ederiz diyor Emirkan. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Tamirhane kanalı Arslan Usta. Arkadaşlar bu gibi arkadaşlarla gerçekten gurur duyuyoruz. Yani bu işin herhangi bir ücret boyutu kesinlikle yok. Kesinlikle ve kesinlikle manevi duygularla arkadaşı sizlere öneriyorum. Kanalının linkini söylediğim gibi bırakacağım. Zaten YouTube'dan SSWORKS diye yazdığınız zaman direkt çıkacaktır. Çıkmazsa da linki aşağıda olacak. Instagram adresinin linkini de oraya yükleyeceğim ve sizlerle paylaşacağım. Keyifli bir kanal, dürüst bir arkadaş, seviyeli bir arkadaş. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Güzel işler çıkartıyor ve devamında bizim proje aracımızda da arkadaşı inşallah göreceğiz zaten. Gerekirse yardımlar alacağız. Her türlü yardımcı olacağını söyledi. Sözünde duracaktır. Durmazsa bir video daha yaparız. Sözünde durmadı deriz. <laughs> Tabii işin şakası. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda inşallah görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Söyleyecek çok şey var ama işin gücün arasında bu kadar söyleyebiliyorum. İş çok, yetişemiyoruz. Randevu panomuz bir ay. Tam bir ay full doluyuz. En son kaç?
En son önümüzdeki ayın 18 olması lazım.
18'i 19, önümüzdeki ayın 20'sine kadar falan şu anda dolu zaten. Onun için çalışmamız lazım. Bir ay doluyuz. Bilginiz olsun. Gelecek olanlar haber vermeden gelmesinler. Randevu almadan gelmesinler. Randevu almadan geliniyor buraya ve ben mahcup oluyorum sizlere karşı. Yardımcı olamıyorum. Kedimiz de gelmiş burada. Çırak. Bizim çırağımız. 4-5 tane kedi var. Onlar alıştılar. Bizimle kanka dost oldular. Böyle yaşayıp gidiyoruz çok şükür. Kendinize iyi bakın. Yine lafı çok uzattım. Allah'a emanet olun. Tamirhane kanalı Arslan Usta. Başka videolarda görüşürüz. Hoşçakalın arkadaşlar. Instagram kanalımızda takip etmeyi unutmayın bu arada.
Görüşürüz. Allah'a emanet.